Ünlü oyuncu Melisa Şenolsun ile işletmeci Umut Evirgen aşkından geçtiğimiz günlerde flash bir haber gelmişti. Umut Evirgen, Tuba Büyüküstün ile ayrılığının ardından Melisa Şenolsun ile aşk yaşamaya başlamıştı. İlişkileriyle magazin gündemine damga vuran Melisa Şenolsun ile Umut Evirgen'in, önceki gün sessiz sedasız ayrıldığı ortaya çıktı. Şenolsun'un, yakın çevresine, "Tekrar bir araya gelme ihtimalimiz yok, kesin olarak bitti" dediği öğrenildi. Sürpriz ayrılığın perde arkasında ise Tuba Büyüküstün detayı ortaya çıktı. Tuba Büyüküstün ayrıntısı duyanları şaşkına çevirdi. Tuba Büyüküstün ile yaşadığı birlikteliğiyle medyada adını duyuran Umut Evirgen'in, üç yıl aşk yaşadıktan sonra iki bin yirmide ayrıldığı eski sevgilisini unutamadığı iddia edildi. Büyüküstün'le geçtiğimiz yıl ayrıldıktan sonra kalbini başka bir oyuncu Melisa Şenolsun'a kaptıran Evirgen'in bu ilişkisi de hüsranla bitti. Ayrıldıkları konuşulan ikiliden Melisa Şenolsun'un yakın çevresinden edinilen bilgiye göre Umut Evirgen, eski aşkıyla dost kalarak görüşmeye devam etti. otuz bir yaşındaki ünlü işletmeci, Kurban Bayramı'nı kutlamak için otuz dokuz yaşındaki Tuba Büyüküstün'e mesaj attı. Daha sonra Büyüküstün'den karşı cevap geldi. O sırada Umut Evirgen'in yanında olan Melisa Şenolsun ise bu mesajı gördü. Sevgilisinin, üç yıl geçirdiği eski aşkı Tuba Büyüküstün'le görüşmeye devam etmesini sineye çekmeyen yirmi dört yaşındaki oyuncu, ilişkiyi bitirmeye karar verdi. Yüz yüze görüşmedikleri öne sürülen Umut Evirgen ve Melisa Şenolsun sosyal medyada birbirlerini takip etmeye devam ediyor.